Merhabalar Sema Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Zeynep Hanım, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz bizi bu şirin mekanda ağırladığınız için öncelikle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Müberra'nın mutfağında sizi görmekten çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii biz Müberra'nın mutfağı olarak 24 Şubat tarihinde açıldık.
Hı hı.
2018 yılında faaliyete giren bir işletmeyiz. 5 aylık bir geçmişimiz var. Serüvenimiz ilginç bir şekilde başladı.
Nasıl başladı? Evet, onu da dinleyelim.
İlginç bir şekilde başladı. Annem Bursa'nın Çağrışan köyünden. Kendi zeytinliklerimiz var. Kendi arazimizden elde ettiğimiz mahsuller var. Bunlardan yola çıkarak annem mahsullerini değerlendiriyordu.
Hı hı.
Ev tarhanası, ev eriştesi, reçel, salça, turşu gibi ürünler hazırlayıp evden satışını gerçekleştiriyordu. Hem de ev ekonomisine katkıda bulunuyordu. Bu dönemde de ben İstanbul'da yaşıyordum.
Evet.
Reklamcılık yapmaktaydım. Bursa'ya yerleşmeyi düşününce keyif aldığım bir iş yapmak istedim. Benim en mutlu olduğum yer mutfak. Anneme dedim, mutfakta sen iyisin, ben iyiyim. Biz bir mutfak açalım. Böylece bir araştırma sürecine girdik. Bursa Özlüce giderek yükselen, trend olan bir bölge.
Evet.
Bu bölgede kısa bir araştırma yaptıktan sonra 5 haftalık bir süreç sonucunda burayı açtık. Bayağı hızlı davrandık.
Bayağı hem de. <laughs> Ve yeni bir yer değil mi? Ne kadar oldu açalı?
Evet, yeni. 5 aydır faaliyetteyiz.
2018'de o zaman faaliyete girdik.
Evet, 2018'de faaliyetteydik.
Evet, anne kız burada. Bu güzel lezzetler sizin elinizden çıkıyor.
Evet. Evet.
Biraz bahsedelim o zaman, nasıl bir mekan burası ve ne tür lezzetler sunuyoruz?
Ev yemeği yapıyoruz. Annemle ben mutfaktayız. İşte köfte çeşitleri, tavuk çeşitleri, mantıdan içli köfteye, zeytinyağları uzanan bir mutfağımız var. Oldukça geniş. Salı akşamları mantı gecemiz, çarşamba akşamları kelle paça pişer Müberra'nın mutfağında. Perşembeleri çiğ börek yaparız. Cuma akşamları da balık şöleni vardır. Burada müşterilerimizle böyle içli dışlı aile, yani adeta bir aile gibi güzel vakit geçiriyoruz. Onun dışında öğlende de klasik ev yemekleri pişiriyoruz.
Sabah güne neyle başlıyor o zaman gelen misafirler burada?
Çorba ya da kahvaltıyla başlayabiliyorlar. Cumartesi günü ise Arnavut böreği ya da su böreği gibi bir lezzeti tatma şansları oluyor.
Çok güzel.
Onun dışında cumartesi günleri serpme kahvaltı veriyoruz. Pazar günleri mutfağımız kapalı, hizmet vermiyoruz. Kendimize ayırdığımız tek günümüz. <laughs> Aslında mutfağımız için ön hazırlık yaptığımız tek günümüz pazar günü bizim.
Hı hı. Ve bunun gibi birçok hem ev yemeklerini hem de diğer lezzetleri bulabildikleri bir mekan. Aynı zamanda tatlılarımız, içeceklerimiz de var yine.
Evet var. Kendi zeytinliklerimizden topladığımız zeytinlerimizi sıktırıyoruz. Zeytinyağımız kendimiz. Onun dışında tereyağı kullanıyoruz. Ve mutfağımızda trans yağ yok. Bu konuda çok iddialıyız. Yemeğimizi yiyen zaten müptelası oluyor. <laughs> Sıkça görüyoruz artık.
Çok güzel dedik. Bu güzel lezzetler anne ve sizden, sizin elinizden çıkıyor.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz bunları hazırlarken?
Yağının çok olmamasına dikkat ediyoruz. Onun dışında salçasını ev salçası kullanıyoruz. Yemeği hijyenik ortamda pişiriyoruz. Ve biz bir yemeği 30-40 kişilik maksimum pişirme kapasitemiz bu bizim. Sanayi tipi değil, bildiğimiz ev yemeği gibi pişiriyoruz. Bu da zaten yemeğin lezzetli kalmasını sağlıyor bizim için.
Evet. Mekanımız da gayet şirin bir mekan. Kaç kişilik bir mekan bu arada?
72 kişilik. Burası ve üst katta birer salonumuz var ve bahçeyi kullanıyoruz.
Hı hı.
Toplam 72 kişilik bir kapasitemiz var.
Evet. Aynı zamanda burada annenizin elinden çıkan ürünler de var yine. Biraz onlardan da bahsedin.
Evet. Erişte, tarhana, reçel çeşitleri satılıyor. Onun dışında turşu çeşitlerimiz de var. Kuru gıda satışımız da mevcut. Burada standımızdan görüp beğenip istediğini alabiliyor müşterilerimiz. 4 çeşit tarhanamız bulunmakta. Tarhanada kim neyi seviyorsa ona hitap etmeye çalışıyoruz.
Evet. Ve anne ilk zaten böyle başlamıştı değil mi bu işe?
Annem evet öyle başlamıştı. Yıllardır da hani mutfaktan biz annemi hiç çıkaramadık. Biz kendimizi bildik bileli annem hep mutfakta. İşte reçel çeşitleri, turşu çeşitleri, buzluğu doldurayım, çocuklarım doğal yesin, sağlıklı yesin, hormonlu gıda tüketmesin derken annem bu işi büyüttü. Sonunda bu noktaya getirdi. <laughs>
Size de biraz aksetmiş belli ki.
Evet, biz de annemden o kültürü alabildik.
Eminim ki çok güzel bir serpme kahvaltınız vardır. Zengindir. Biraz bahsedin.
Evet, zeytin çeşitlerimiz var. 6 çeşit reçelimiz oluyor. Balımız, kaymağımız, su böreğimiz. Aklınıza ne gelirse ev salçası, domates, biber, salatalık, söğüş, peynir çeşitlerimiz var aynı şekilde.
Peynir çeşitlerimiz yine.
3 çeşit peynirimiz mevcut. İsterlerse sıkma portakal suyu, limonata verebiliyoruz müşterilerimize. Çayımız sınırsız, bahçemiz geniş, alt katımız, üst katımız müsait. Kim nereye isterse orayı kullanabiliyor. Hatta bazen bizim vaktimiz olursa ev ekmeği bile bulabiliyorlar sabah kahvaltısında.
Çok güzel. Organizasyonlara açık mıyız bu arada?
Organizasyon yapıyoruz. Bugüne kadar düğün yemeği verdik, nişan organizasyonumuz oldu, doğum günü oldu. Hanımlara gün tabakları hazırladık, günlerini burada yapabildiler. Özellikle üst kat salonumuz bunun için çok müsait.
Müsait, evet.
24 kişilik bir salon. Sesten çok uzak, kendi evlerinde gibi bir arada sohbet muhabbet edip oturabiliyorlar. Uzun saatlerde kalabiliyorlar. Kimse de onlara dokunmuyor.
Normal yemek siparişi de verebiliyor müşteriler değil mi?
Tabii yemeğini alıp gidebiliyorlar.
Özel günler için.
Özel günler için de verebiliyorlar. Onun dışında günlük yemeğini de alıp gidebiliyorlar.
Peki şu an memnun musunuz gidişattan?
Gayet güzel.
Özlüce bölgesinde.
Bizim umduğumuzdan hızlı başladı.
Hı hı.
Zaten çalışan insanın ihtiyacı olan şey ev yemeğiydi. Hitap edebildik. Bir de anne eli değmiş gibi olunca, lezzetli olunca İstikrarı sağladık.
Özlüce'de güzel bir kesime hitap ediyoruz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki biraz sektördeki farkınızdan bahseder olursak, az önceki saydığınız unsurlar mekanın ve yemeklerin tercih sebeplerini ortaya çıkarıyor mu?
Kesinlikle çıkarıyor. Yani yemeğini yiyen şu şekilde geliyor. Yemeğiniz bir çok lezzetli diyorlar. İkincisi midemizi hiç rahatsız etmedi. Burası annemin evi gibi. Burada bu çevrede çok özel okul var ve özel okulun öğrencileri öğlen bize yemeğe geliyorlar ve şunu duyuyoruz. Babaannemin yemeği gibi.
<laughs>
<laughs> Bizi mutlu ediyor.
Çocuklar yalan söylemez.
Yok, söylemez.
Doğrudur o zaman. <laughs> Yeni projeler düşünüyor musunuz peki?
Yeni proje düşünmüyorum. Biz butik olarak kalmayı hedefliyoruz. Evlere siparişe yetişelim. Burada gelen müşterimiz mutlu çıksın ve biz butik bir restoran olarak devam edelim. Farkımız bu olsun.
Kaliteden ödün vermeden tabii ki.
Kesinlikle vermeyelim.
Başarılar diliyoruz o zaman sizlere bu yolda.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki böyle özel günler için talebi olanlar size nerelerden ulaşabilirler, izleyicilerimizle paylaşalım.
Instagram'dan ulaşabilirler ve Facebook'tan, evet, Instagram ve Facebook'ta Müberra'nın Mutfağı olarak mevcuduz.
Müberra'nın mutfağı olarak.
Onun dışında yemeksepeti.com'da yer alıyoruz. Günlük sipariş vermek isterlerse öğlen servisi ve akşam servisi için sabah 9'dan akşam 8.30'a kadar servise açık restoranımız. Buralarda ulaşabilirler. Onun dışında yine Google'a yazdıklarında yol tarifi alabiliyorlar. Telefon numaramız çıkıyor. Bir telefonla ulaşabilirler bize. Biz her konuda yardımcı oluruz.
Evet. Peki buradan son olarak izleyicilerimize Bursa'ya yolu düşenlere neler aktaracaksınız? Son görüşlerinizi alalım o zaman Sema.
Muhakkak uğrasınlar. Özellikle bekar yaşayanlar, işte yalnız olanlar, anne eli değmiş gibi yemeğe hasret olanlar bize mutlaka uğrasın derim.
Özlüce'de çok keyifli bir mekan. Aynı zamanda hem gözleri hem de karınları doyacaktır burada. Teşekkür ediyoruz sizlere sektöre katmış olduğunuz katkılardan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Bir başka programda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.